Selamünaleyküm Müslüm abi.
Aleykümselam Yusuf abi.
Merhaba Kadir abi.
Merhaba.
Abi bize bir çe bana bir ceket bir de kazak lazım. Bir düğüne gideceğim.
Tamam.
Şöyle var ya, düğündekiler herkes bana bakacak ya. Herkes bana bakacak.
Tamam. Tam yerine geldiniz. Kadir oğlum. Şu sivitten ver. Şu ceketten ver.
Müslüm abi bir de şey var ya. Acı benimkini ayarladıktan sonra var ya. Şu garibana da masum yüzü bir gülsün. Şuna da güzel bir şey ayarla ya.
Tamam. Tamam bendedir o. Tamam.
Tamam, şunları deneyin.
Ben şunları bir deneyim o zaman.
Tamam. Tamam abi.
Bu, bu nasıl oldu ya?
Abi bence bu hiç sana olmadı ya.
Sen dur lan gofik, sen ne anlarsın modadan?
Oğlum sen ne anlarsın bu odada? Bu işin doğayı bu. Uzmanı bu. Gofik.
Benim yani.
Tamam abi.
Bir ceket giysin bakayım nasıl olacak.
Cekete giderek abi. Ha?
Bir bakabilir miyim? Nasıl olmuş? Hayırlı olsun.
Ama bu adamı bir daha getirme buraya. Çık git sen.
La yürü git.